Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz Roblox'ta. Roblox'ta Squid Game oynayacağız arkadaşlar. Squid Game bilirsiniz, kalamar oyunu diye bir şey var. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyuna yeniden girdim. Ben klasikteyim. Şurada sayıları göreceksiniz en altta. Klasik var. Şu an yüz otuz saniye kalmış. Oyun bilirsiniz zaten yani. Squid Game bilmeyen de artık yani. Squid Game bilmiyorsan yani ne diyeyim artık. İşte ilk ön oyunları oynayacağız. Squid Game Türkçe dublaj. Burada biz oyun oynamadık ve para. Şu an ben birazcık oyun oynadım. yüz altmış T L'm var yani. Euro mu? Yok, T L diyelim, Euro mu diyelim işte. Böyle param var. Şimdi burada bekliyoruz. kırk sekiz saniye sonra başlayacağız biz oyuna. Hala bekleyelim. Neyse. Sizi uzatmayacağım. altı, beş, dört, üç, iki, bir geçiyoruz. Hadi. Ee, lan geçsene. Geçiyor. Geldik. Geldik Squid Game. Squid Game. Aha geldik. Koş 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 koş. Kaç numarayı? Sıfır noktası. Numarayı yazmamışlar. Hadi play play player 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 player. Ya hayır ya, ben player olmak istiyordum. Neyse arkadaşlar, biz korumayız. Evet, ben korumayım. Diğer tarafa ulaşmayı başardım. Konu silah. Şunu öldür, şunu öldür. Kokonoguchi Aa. Hop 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 hop, sen zıplıyorsun kardeşim. Zıplıyor ya. Ya zıplamasana. Vuramıyorum. Ben silahtan noobum. Noob silahçı. Bak. Bak. Ya. Seni vurmalıyım. Geçti ya.
Tamida. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Ali Pro bu kim lan? Belki bir takipçimdir. Ali Pro yazmış. Ne var le? Ne var? Aha, ben hareket edebilirim. Oğlum bunlar hareket. Bunu vursam. Vurdum. Allah bismillah. Ne oldu? Oğlum benim kim düşüyor? Neymiş görünüşe göre tüm oyuncular anlaştı. Şeker peteğine hoş geldin. Bum. Ben kimi tutsam bak şu robot tutacağım bak. Yapacağım le. Yapamayacağım yoksa. Yapacağım. Hadi bakalım. Bakalım. Ya bu başlamıyor. Ya bu da başlamıyor. Ya bu ya bitirememiş tamam. Ya bu başlamamış ya. Ama bu da yaptı. Oğlum bende niye gözükmüyor? Ha adam ölmüş. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Neyse ben de çocuk gibi oyun oynuyorum. Salıncağa bineceğim. İki yedi iki. Vururum. Vur. Vur. Tamam. Buradan bayağı kişi öldü. Biz ilerlediğim tebrikler. Biz buradayız. Aa biz burası koruma haklı. Arkadaşlar bakın şimdi. Ne olacak biliyor musun? Benim oynadığıma göre şimdi sopalar çıkıyor. Ay. Ay. You Türk. Ben de Türk. Mal Ali Promo. Senin kafan. Senin kafanı. Kafanı. Senin kafanı. Senin kafanı.
Yok yazmayacağım. Film yazacağım. Film. Mo. Dur lan, bizim lafımız vardı. Seni gidim al. Seni gidim al. Seni gidim al. Bana hep diyorlar bunu mahallede. Seni gidim al. Aha. Ayşem bizim yapacaksın ya. Anne. Silahım var. Bu. Oy la mahallenin içinde hayırdır lan. Yemeği satışıyorsunuz oğlum siz. Hayırdır lan sen? O zaman güçlü olan kazansın. Arkadaşlar işte dediğime göre baktığımda yedi dakika otuz bir geç. O zaman güçlü olan hayat gece hayatta kalır. Bismillah bismillah. Ateş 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 ateş. Şimdi herkes bende ya bak. Bismillah. Eyvallah benden günah gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Bir sıfır. Umarım iyi herkes gece dinlendi. He az önce ne diyordun? Güçlü olan hayatta kalsın. Şimdi ne diyor? Sonraki oyun. Ah, cam köprü. Biz neredeyiz? Aşağıdayız. Cam köprü yukarıda kaldı. Aa yukarıda da ay var. Ay var. Aha aşağı düştü. Sonra halledelim beyler. Aha düştü. Aha buraya düşen kaybeder. Atın sana. Sıkacağım valla. Aha düştü. Aha düştü. Bana bırakın, bana bırakın. Bana bırakın. You do it. Şimdi hiç kimse kalmayacak herhalde. Kaç çak çak çak. Böyle koruma oldum. Öbürküne de player olmayı deneyeceğim. Player olana kadar bize şey yok. At. Sık. Sık. Aa düştü bir tanesi. Birisi düştü birisi. Tamam. Ben vurdum. Aa bu da düştü. Bu da düştü. Bu da düştü. Bu da düştü. Bu da bu da bu da düştü. Bu da vuruldu. Hiç kimse kazanamayacak mı? Kim var şu an? Görünüşe göre tüm oyuncular sona ulaştı veya düştü. Bence düştü. Bence düştü ya.
Bol şans, en iyi takım kazansın. Takım? Da. Takım dediğin hangi takım? Buna rağmen ayakta durabiliyor musun? Etki etkili. Tekrar hoş geldin. Ne yapacağını biliyorsunuz. Gele. Gele ne lan? Genele lan. Bismillah. Niye ateş ediyorsunuz? Ateş etme lan. Bismillah. Ya oğlum şimdi de kurmalar mı yap? Sıkıyor bana ya. Ya bunlar bana silah sıkıyor ya. Bak git lan yürü. Yürü. Sıkarım valla. Evet, oğlum şimdi de biz mi kapışıyoruz lan pis kurmaz? Hiç kimse kalmadı, oyun devam ediyor. Aa, burada birisi ölmüş, babasına sıkıyor. otuz bir saniye. Ha, bak. Oğlum biz niye birbirimize sıkıyoruz? Neyse sıkalım hadi eğlencesine. Şimdi siz tahtasınız, tamam mı? Ben, siz hedefsiniz. Siz hedef tahtasısınız. Oğlum bunların ne yapar? Ne haberdir ne yapar? Ana. Bir dakika bunu çevirde çevireceğim. Umarım herkes dinlenmiştir. Oğlum oyuncu kalmadı. Kalkan ve sonraki oyunumuz kalamar oyunu mu? Hadi kalamar oyunu, kalamar oyunu. E buraya bu. Tek mi yoksa çift mi? Tek mi yoksa çift mi? Arkadaşlar bu arada yirmi abonede size söyleyeceğim demiştim. Göstereceğim demiştim. Zaten videoyu durdurursanız göreceksiniz benim yüzümü. Arkadaşlar çaktırmayın. Annemden babamdan gizli yaptım. Ee, şimdi biz ölmeyeceğiz. Oğlum niye oyun devam ediyor ki? Hiç kimse kaybetti zaten herkes. sekiz. Ben ne yapacağız? Biz de labirent oynayalım hadi. Buradan geliyorsun. Şuradan geliyorsun. Buradan geliyorsun. Çıktım. Kapı burada kapı.
Ya biz böyle sıkılacağım, ben sıkıldım. Push ne lan? Push. Ölmüyor he, ölmekti. İnşallah bana bir milyon verir. Alpiro var. Avatara. Hmm. Oğlum ne silah tutuyorum? Bende de var lan tabanca. Tok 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 tok. Bitti. Yine sekiz saniye değil mi? Aferin. Sıfırdan fazla misket sahipsin. Benim de misket yok. Ne yapabilirim? Kalamar oyunu. Aha. Aa şeyde. Yeşil ışık yerinde. Böyle gideceğim. Buradan zıplayacağım. Ben biliyorum arkadaşlar kalamar oyunu. Köşelerden. Ben kalamar oyunu, thanks for playing. E bu İngilizce hani Türkçe dublajlı? Hani Türkçe dublajlı? İngilizce English. Squid Game. O para para vallahi para. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar bu oyunda bu kadardı. İkinci serisine gelmek istiyorsanız videoya abone olun, like atın. Görüşürüz. Oğlum ben iki yüz elli euro almışım ya la. Görüşürüz.